Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Starliner yine uçmuyor. Pentagon'dan Starlink siparişi, Yeni Kral Satürn. Haftanın önemli uzay haberleri. Starliner uzay aracının ilk seferi süresiz olarak ertelendi. İlk insanlı seferi uzun süredir ertelenen Boeing Starliner uzay aracının uçuşu tespit edilen problemler nedeniyle ertelendi. Starliner kapsülünün üreticisi Boeing ve NASA, iki astronot ile Uluslararası Uzay İstasyonu'nda gerçekleştirilecek ilk test seferi için 21 Temmuz gününü belirlemişti. Ancak kontroller sırasında iki yeni problem tespit edildi. Dünyaya dönüş sırasında kullanılan paraşütlerin bağlantı elemanlarının yük dayanım limitlerinin hatalı olduğu görüldü. Bu hata paraşütler açıldığında yük noktalarının oluşan yüke dayanamamasına yol açarak aracın emniyetini riske edebilir. Ayrıca araç içerisinde kabloları sabitlemek için kullanılan bazı bantların yanıcı özellikte olduğu görüldü. NASA geçmişte Apollo 1 aracı benzer bir şekilde malzeme hatası nedeniyle yanıp 3 astronotun ölümüne neden olduğundan bu yana kapsül içerisinde yanıcı malzemeleri kabul etmiyor. Daha önceden belirlenen diğer eksikliklere eklenen bu iki problem sonrasında uçuşlar bütün problemler çözülene kadar ertelendi. Gerekli değişikliklerin yapılmasının ne kadar süreceğine dair ise bir açıklama yapılmadı. Starliner uzay aracı NASA'nın ticari personel seferi programı kapsamında 2010 yılında Boeing tarafından başlatılan bir proje. 5 milyar dolarlık sözleşme kapsamında Boeing uzay aracını geliştirecek ve araç sertifiye edildikten sonra istasyona 6 insanlı sefer düzenleyecekti. İlk insanlı ticari seferin 2017 yılında yapılması planlanmıştı ancak yaşanılan sayısız problem ve erteleme nedeniyle bu uçuşlar halen yapılamadı. Ticari insanlı uçuş programı kapsamında seçilen ve seçildiğinde tecrübesiz olduğu için başarısız olacağı iddia edilen SpaceX ise şu ana kadar 38 kişiyi uzaya taşıdı ve Uluslararası Uzay İstasyonu'nun resmi olarak görevde kalacağı süre boyunca bütün astronotların taşınması için planlanan seferleri yapması amacıyla NASA tarafından görevlendirildi. Pentagon, Ukrayna'da kullanılması amacıyla Starlink hizmeti satın alıyor. Amerikan Savunma Bakanlığı, Ukrayna'da Starlink sisteminin kullanımı için SpaceX ile anlaşma imzaladı. Pentagon tarafından yapılan açıklamaya göre, Rusya işgaline karşı direnen ve haberleşme altyapısı çöken Ukrayna'nın ihtiyaç duyduğu uydu internet erişimine sahip olmaları için yardım etmeye devam edeceklerini ve bu nedenle Starlink servisleri için anlaşma imzaladıklarını bildirdi. Açıklamada sözleşme detaylarına, anlaşılan ücret ve sözleşme süresine ait detaylar operasyonel güvenlik nedeniyle açıklanmadı. SpaceX ve Elon Musk, Ukrayna'da Starlink hizmetini Rusya'nın işgale başlamasının 4. gününde devreye almış ve pek çok terminali ülkeye göndermişti. Günümüze kadar sürdürülen hizmet için resmi olarak bir ödeme almayan ve talep etmeyen SpaceX ve Elon Musk, firması için büyük bir maliyet getiren bu hizmeti devam ettirmekte zorlandıklarını birkaç defa dile getirmişti.
Ukrayna'da kullanılan Starlink terminalleri hem sivillerin iletişim ihtiyaçlarının karşılanmasında hem de çarpışma bölgesinde görev yapan askerlerin gözlem dronlarının kullanılmasında yardımcı oluyor. Satürn en çok uydu sahibi gezegen unvanını geri aldı. Uluslararası Astronomi Birliği'nin Mayıs ayında yayınladığı bildiriye göre Güneş sistemi içerisinde en çok doğal uyduya sahip olan gezegen unvanı Jüpiter'den Satürn'e geçti. Son dönemlerde yapılan gözlemler sonucunda gezegenin 62 yeni uydusu keşfedildi. Bu son keşifle Satürn'ün bilinen uydu sayısı 145'e yükseldi. Hawaii adalarında konuşucu teleskoplarla yapılan gözlemlerde keşfedilen bu uydular genelde 2-3 kilometre çapında ve düzensiz şekildeler. Gezegen ortalama 10 ila 30 milyon kilometre uzaktaki yörüngelerde dolan uyduların geçmişte büyük uyduların birbiriyle çarpışması neticesinde oluştuğu tahmin ediliyor. Güneş sisteminde en çok uydusu olan gezegen yarışı Jüpiter ile Satürn arasında uzun süredir devam ediyor. Sürekli el değiştiren rekorun eski sahibi Jüpiter, bu unvanı 92 uydu ile Şubat 2023 tarihinden günümüze kadar elinde tutuyordu. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış 4 uçuş bulunmakta. 4 Haziran Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait 53 yeni uydu alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. 4 Haziran Falcon 9 UUI ikmal görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden gerçekleştirilecek olan seferde Uluslararası Uzay İstasyonu'nda ihtiyaç duyulan malzemeler insansız Dragon ikmal aracı ile uzaya gönderilecek. 7 Haziran Kinetica 1 görevi. Çin'in Jiuquan Fırlatma Merkezi'nden gerçekleştirecek olan seferde CAS Space'e ait Kinetica 1 roketi içeriği açıklanmayan uydu ya da uyduları güneş eşlenik yörüngeye çıkartacak. 8 Haziran Falcon 9 Transporter 8 görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde çeşitli kurum ve özel firmalara ait uydular güneş eşlenik yörüngeye çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.